Oğlum bekle 2 dakika be. Allah! Abi! Bir saniye vurma be. Vallahi vuramadı lan. Kaçtık bana. Ha, oğlum bunu şeyde oynasa böyle oluyormuş. Ultra HD'de oynayınca böyle güzel oluyormuş. Mami duyuyor mu beni?
Evet.
Herhalde Hüseyin de VPN'le oynadığı için böyle şey oluyor. Arada bir kopuyor geliyor bağlantısı. Çok iyi mi? Çok iyi mi? Bu kasıyor. Oğlum Türkçe konuşuyorum. Bu gerizekalılar abi kimse anlamıyor ya. Pazar günü kelimesinden oğlum bir tane pazar günü var lan.
Abi bunlar hep benim Türkiye yapıyor.
Çok iyisin be. Orada orada. Hemen Hüseyin önünde. Çek onu bakayım. Adamsın Quaresma. Benim buradaki kill gelmedi, haberiniz olsun.
Marked a location.
Aha biri daha uçuyor.
Bu saattir rush atmıyorum,
Allah buraya gitti la.
Marked a location.
çıkmıyorsunuz da canım azaldığı zaman mı koşuyorsunuz?
Kim? Oğlum bu da kasıyor lan. Hüseyin neredesin Hüseyin? Aa benim çektiğim burada. Tamam o da geldi. Bayılırız bayılırız. Hüseyin geliyorum yanına. Adamlar geldi. Oğlum sen ne yapıyorsun manyak?
Awesome.
Adam direkt rush atıyordu üzerime. Korktum ölüyordum. Efendim. Şu an mı? Bir 5 dakika sonra anne, şu an yayındayım. Dur geliyorum. Uşaklar beni bir koruyun be. Hüseyin. Burada yatayım ben.
Hayır.
Aa Hüseyin hayır dedi. Neyse
<laughs>
Tamam.
yapacak bir şey yok. Tamam. Ben geliyorum.
Geldim geldim geldim. Uşaklar affedin ya. Al beni götür buradan. Bindim.
Yok abi akşamı.
Ufak çaplı bir sinir krizi geldi da. Kim o? Mami mi? Tamam abi demiş. Canını yedi. Oğlum. Oğlum şunun güzelliğine bak lan. Ay. Ultra HD oyunu. Niye durduk burada? M7 Hüseyin.
I got supplies.
Sen var ya bak, sen nasıl bir kralsın biliyor musun?
Help!
Senin AMG vermiş. Neyse olur olur olur.
Bak.
Olur olur. Hadi bindim ben. Kim var? Mami'yi kaldıracağız.
I'm recalling a teammate.
Ben çağırdım. İki kişi vermiş. Kim o? Al beni al. Bindim bindim. Götür beni gittiğin yere. Çarpma ama. Çarparsan şey olur. Ha. Aha. Aha burada burada burada.
Marked a location.
Direkt üste kur. Aa çakala bak. Aa 3 takılıymış bunda. Niye böyle oldu? Canım yok lan benim. Oğlum bana 3 takılıymış burada. Bana şey versenize lazer mazer. Holo molo. Oo gül işaretini de yaptım.
Benim üstümde vardı abi.
Senin kutun hangisi? Senin kutuna bakacağım.
Ya bak ne varmış.
3 var burada.
Marked a location.
Şu abi.
Aha kar kar kar.
Ben telefonu kapatayım.
Tamam. Şimdi adamsınız. Aha lazer burada. Bana şimdi bol bol 7.62 lazım. Hadi bakalım.
Tamam.
Kar var burada. Alacak mısınız?
Ya.
Çantada yer yok diyor.
Hayır.
Tamam. Oğlum bende de vatos varmış zaten. Al bizi götür bakalım. Bak adam bunu şimdi 660'ta mı 990'da mı? Yok 660'ta. Sen gez ben sana söyleyeceğim.
Hayır.
Ne demek? Oğlum her şeye hayır diyorsun ha. Balığı bile böyle böyle sağ sol yaptın.
Tamam.
Tamam Yeni şey gelsin artık be. Aha.
Bak.
Kasıyor kasıyor. Çok kötü kasıyor.
Watch out!
Aynen şuraya dur şurada dur.
Marked a location.
Allah'ım Allah'ım. Şimdi ben onlara bu arkadaşları
Bak ben de bu arabayla geleyim.
Oğlum sen arabaya mı sıktın? Sen bas bas, ben bunu çekerim. Oğlum botu bari bana bırakın lan. Siz ne vicdansızsınız. Ha orada. Burada burada.
Marked a location.
Oğlum ayak izi var lan. Hüseyin sen ne yapıyorsun bu kadar çok adam vurarak ya?
Bir adam atladı, adam atladı sizin ona.
Yemin et. Allah.
Help!
Ha ne oldu?
Teşekkürler.
Seni çektiler şimdi, biz seni nasıl kurtaracağız? Mami yakında yer var mı? Acil kutup gidip.
Canlanma var, öyle kurtulur da. Ölmesi lazım.
Adamı gördün mü adamı? Oradan kendini kaldırdı geldi. Geliyor.
Help!
Lan geliyorum diyeceğim de.
Tamam.
Hemen geliyorum lan. Ah oğlum bana niye sıkıyorsunuz lan? Ya. Kim o? Mami şurada şurada.
Marked a location.
Bir daha öldürsen onu. Hüseyin de geliyor. Hüseyin'i tutmamız lazım diyeceğim de. Neyse. Hüseyin gitti. Mami come please. Come come come. Aa Mami burada adam Mami.
Marked a location.
Gel,
Tam büyük taşta büyük.
Marked a location.
Bana bakıyor. En acilinden şurada bir yerde kurtarmam lazım. Öleceğim. Aha bir de bot geldi.
It is showtime.
Mamican come please come please.
geldim abi ben.
Adamı kurtaramadık ya. Aslında güzeldi, ona gidiyor. Aa su geldi. Ha arkada.
Awesome. Help!
Ha burada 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 arkada.
Watch out!
İçeri geldi. Mami ben onu tutmaya çalışıyorum.
I got supplies.
M90'ı var. P90 çek. Çekersin onu, adamsın, çek onu. Adam Quaresma. Gel hele gel.
Awesome.
Arkadaşı geldi. Buraya gelmedi lan. Sen git bas, ben burada tutacağım onu. Ben sana söyleyeceğim. Geldi. Tutamadım ya la. Adamsın lan. Sen beni tut, boş ver.
Awesome.
Yeter daha. Oğlum bu çocuklar nasıl oynuyor lan böyle?
Thanks.
Thanks you. Siz oğlum yemeyip içmeyip oyun mu oynuyorsunuz lan böyle?
Tamam.
Tamam evet.
Yok abi ya.
Awesome. Thanks.
Ya bırak gözünü kurban oldum ya.
Arada çıkıyor.
Mami ses var, ayak sesi var ha. Lan şurada mıydı?
Bir enerji içeyim de.
İkinci afiyet olsun. Şuradaydı sanki galiba.
Marked a location.
Galiba ama. Ha şimdi bu lavuklar... Aha burada burada burada.
Korku bakacağım da.
Marked a location. Marked a location.
Çok güzel, çok güzel.
Awesome.
Aa, öteki de burada.
Buradan bir gün gelir ya.
Mami. Mami geliyor. Geliyor, gel Mami. Bas oğlum. Nerede lan bu?
Kaç ya.
Dışarıda. Atladın mı?
İçeri girdi.
Lan deli ettin lan bizi. Ya nasıl kralı gördün mü?
Awesome.
Bak kralı. Kralım, kralım, kralım. Çok güzel lan, çok güzel lan.
Victory belongs to us.
Kızım. Nice to meet you. Ne güzel lan oğlum.
Lan Rütbeli'de böyle maç gelecek de.
Nerede? Rütbeli de, rütbeli de oğlum. Nerede? Aa.
İşimiz çok.
Rütbeli de çok zor be. Bakayım killere. Oh my god. 10. 21 kill. Siz insan falan değilsiniz.